Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çember. Çemberle devam ediyoruz. İlk etapta çemberin temel elemanları ve çemberde açıyı göreceğiz. Şimdi ilk önce tanımlarımıza bakalım. Ne diyor burada bize? Çemberin merkezinden geçen ve çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasına çap denirmiş. Şimdi çemberimin merkezi neresi olacak? İşte burası O diye koydum, nokta olacak. Buradan geçen bir noktalar kümesi belirleyeceğim. Bu noktalar kümesi bana neyi verecek? Bu doğru parçasını verecek. Şimdi bu doğru parçası benim için nedir? Çap diyeceğim ben buraya. Merkezden çembere kadar olan bölümü küçük r ile göstereceğim. Küçük r benim için yarı çaptır. Bunun tamamını da ne ile adlandırırım? Büyük R ile adlandıracağım. Büyük R de benim için ne olacaktır? Çap olacaktır. Şimdi iki tane yarı çap. Yani burası R ise burası da R'dir. İki eş parçaya böler burayı. İkisinin birleşimi de bana neyi verecek? Çapı verecek. O halde şunu söyleyebilirim. R eşittir iki tane küçük R'dir. Devam edelim. Diyor ki çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçasına kiriş denir. Şimdi kiriş neymiş? Çemberimin üzerinde iki tane doğru parçasını birleştireceğim. Mesela şu şekilde birleştirelim. Bu benim için bir kiriştir. O halde şunu da söyleyebilir miyim? Çap da benim için bir kiriştir, öyle değil mi? O halde çap benim çemberimin üzerindeki en büyük kiriş olmak zorunda. Çember ile bir ortak noktası olan doğruya teğet denir. Teğet. Teğeti zaten daha önceki konulardan da biliyorsunuz. Ne olacak teğet? Şu şekilde geçen bir doğru. Sonsuzdan gelip sonsuza kadar gidebiliyor. Bu buraya teğettir diyeceğim. Kirişin özellikleriyle devam edelim. Ne diyor ilk etapta? Bir çemberin merkezinden kirişi çizilen dikme kirişi ortalar. Ne dedi? Bir çemberin merkezinden kirişe çizilen dikme kirişi ortalar. Bir tane kiriş çizelim. Bu benim kirişim. Şimdi merkez neresi? O noktası değil mi? Şuraya O dersek. Ben buradan kirişe ne yapacağım? Bir doğru çizeceğim. Dik çizeceğim. Bu çizdiğim dikme bu kirişi ne yapıyor? Ortalıyor. Yani burayı iki eş parçaya bölecek. Merkeze yaklaştıkça kirişin uzunluğu artar. Şimdi bu kiriş merkeze yaklaşayım. Daha büyük bir kiriş oldu, öyle değil mi? Merkeze yaklaşayım. Daha büyük bir kiriş oldu. Az önce ne demiştik? En büyük kirişim, bir çember üzerindeki en büyük kiriş kimdi? Çap da, öyle değil mi? O halde bundan daha büyük bir kiriş çizemem. Burası O noktasından geçti. Yani merkezinden geçti. Ne olacak? En büyük kirişim bu olacak. Örneklerimize bakalım.
Ne diyor? OH, OK noktalarını vermiş. 3x eksi 1 demiş OH için. OH neresidir? Hemen yazalım. O'dan H'a olan uzaklık burası. Burası 3x eksi 1'miş. OK'ya bakalım. O'dan K'ya 2x artı 3'müş. Hemen yazıyorum üstüne. 2x artı 3. Dedi ki OH eşittir nedir dedi. OH'ın uzunluğunu soruyor. Şimdi burada şuna bakacağız. İki eş parçaya bölmüş. Burası dik. Öyle değil mi? Şimdi burası da dik. Bu da iki eş parçaya böldü. Burada ekstradan şunu vermesi gerekiyordu. Şimdi CD AB'ye eşit olmak zorunda. CD eşittir AB diyelim. Şimdi bunlar eğer birbirine eşitse bu uzaklıklar da birbirine eşittir. Yani 2x artı 3 eşittir 3x eksi 1. Buradan ne yapacağım? X'i yalnız bırakalım. Attım bunu bu tarafa, bunu bu tarafa yolladım. 4 eşittir x gibi bir ifade geldi. Ama benden neyi istiyor? OH'ın uzunluğunu istiyor, öyle değil mi? OH neresiydi? 3x eksi 1'di. 3x eksi 1'de peki bunu x eşittir 4'ü yerine yazarsam 3 çarpı 4 eksi 1'den cevabım 12 eksi 1, o da eşittir nedir? 11 doğru cevabım olacak. Sorularımızla devam ediyoruz. Ne istemiş burada bizden? Şekilde merkezin kirişi uzaklığı 4 santimmiş. Merkezin kirişi uzaklığı 4 santim. Hemen uzaklık deyince ne aklıma gelecek? Dik uzaklık aklıma gelecek, öyle değil mi? Burası dikmiş. Devam edelim. Aynı zamanda neymiş? 4 santimmiş. AB'nin uzunluğu 12. Şimdi ben merkezden kirişe bir dikme çektiğim zaman ben ne yapmak zorundayım? Burayı iki eş parçaya bölmek zorundayım değil mi? AB'nin tamamı 12'ymiş. AB'nin tamamı 12 ise ben burayı 6, 6 diye bölerim. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimdir diyor. Çemberin yarıçapını istiyorsa, çemberin yarıçapı neresi? Herhangi bir yerden çizebilirsin değil mi? Ama bana neresinde işe yarar? O'dan B'ye çektiğim zaman burası benim yarıçapımdır, öyle değil mi? Burada neyi kullanmaya çalışacağım? Dik üçgeni kullanmaya çalışacağım. O halde buradan Pisagor uygulayalım. R'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi gelir. R kare eşittir 16 artı 36. R kare eşittir 52. Her iki tarafın karekökünü alırsam R de buradan ne gelecektir? Alalım karekökünü.
16 çarpı, hemen ayıralım. 2'ye böldüm 26. 2'ye böldüm 13. 13'e böldüm 1. Yani neymiş? 2 kök 13'müş. Devam ediyoruz. BC eşittir x kaç santimdir demiş. Şimdi çemberde bana ne vermiş? O merkez. O merkez burası bir kiriş, öyle değil mi? 30 dereceyi gördüm. Bu benim için bir özel açı. Özel açı gördüğüm zaman ne yapacaktım? Hemen özel bir dik üçgen oluşturacaktım, öyle değil mi? Hemen oluşturalım özel bir dik üçgen. Nasıl oluşturabilirim? Merkezden kirişe dik indirerek. 30, 90 ise buradaki açıya ne kaldı? 60 derece kaldı, öyle değil mi? Burası 60 dereceymiş. 90 derecenin karşısı 4 kök 3 ise 30 derecenin karşısı ne olacak? Yarısı, yani 2 kök 3. O zaman 60 derecenin karşısı yani şu kısım ne olur? Bunun kök 3 katı olacak. 2 kök 3'ün kök 3 katı da ne yapar? 2 kök 3 çarpı kök 3'ten kök 3 ile kök 3'ü çarptığım zaman ne geliyordu? 3 geliyordu. 2 kere 3 6. O halde burası 6'ymış. Şimdi indirdiğim dikme bu kirişi ne yapıyordu? İki eş parçaya bölüyordu değil mi? O zaman ilk parçası 5 artı 6'dan 11. O halde bu parça da 11 olacak. Peki x'im neye eşit? X'in bir 11'lik parçası var. Artı bir de neresi var? Şuradaki 6 var, öyle değil mi? 11 artı 6'dan da cevabım 17 santimetre olacak. Diğer sorumuza geçelim. Diyor ki bu bir çeyrek çembermiş. Çeyrek çember olduğu zaman buradaki açım ne olacak? 90 derece olacak. Çünkü çemberin tamamı çevresi neydi? 360 dereceydi, öyle değil mi? Burası x'miş. Doğal olarak neresi? OA eğer x ise burası yarıçap. OB de yarıçap, öyle değil mi? O halde buraya da x diyebilirim. Şu an için işime yaramıyor ama biz yine de yazalım. Şimdi benden istediği ne sordum? X'i soruyor. Şimdi bu soruda nasıl bir şey yapabilirim? 4'ü vermiş. 4 benim için bir kiriş, öyle değil mi? Burada büyük bir dik üçgen var ve 90 derecem var. Peki ben şuradaki 90'dan kirişe doğru bir dik indirirsem ne olur? Kirişi iki eş parçaya bölerim, öyle değil mi? Burası 2, burası da 2 oldu. Şimdi dikten dik geldi. Şurada da aynı zamanda bir üçgen var. Burada da bir dik üçgen var, öyle değil mi? Dikten dik geldiyse burada hangi teoremi uygulayabiliriz? Öklit teoremini uygulayabiliriz. Öklit teoremi bana ne söylüyordu? Burası x ise x'in karesi eşittir. Farklı kalemle yapalım. X'in karesi eşittir ne olacaktı?
Yakın tamamı. Yakın dikmeye olan yakın kenarımın uzunluğu nedir? 2 çarpı. Tamamı ne? 4 burada, 5 de burada, 9. O halde x karem eşittir 18. Her iki tarafın karekökünü alırsak x de buradan ne gelecek? 3 kök 2. Bir sonraki soru. Diyor ki O çemberin merkeziymiş. Tamam, burada da bir yarım çember vermiş. ABCD dikdörtgenmiş. Demek ki hemen ne diyorum? Buralar 90 derece. Yazalım sonra gözümüzden kaçmasın. Alan ABCD'yi soruyor. Şimdi ne yapabiliriz? Dikdörtgen dikler var, 90 dereceler var ve kiriş var burada. Bir tane 8 birimlik bir kirişim var. Ben O'dan kirişe doğru bir dik çekersem kirişi nasıl bölerim? İki eş parçaya bölerim, öyle değil mi? Burası kaç birimdi? 8 birim. 4'e 4 gelir. Burası 4 birimse şurası da 4 birim olur. Burası da 4 birim olur. Şu an ben neyi buldum? O'dan F'ye kadar olan toplam uzunluk 5 mi? Evet. 4 bir daha 5. Bu bana aynı zamanda neyi verir? Yarıçapı verir. Pekala. Benden istediği şuydu. Dikdörtgenin alanını istiyor, öyle değil mi? Dikdörtgenin alanını istiyorsa benim ihtiyacım olan tek şey BC kenarının uzunluğu. Peki BC kenarının uzunluğunu nasıl bulabilirim? Merkezden C'ye çekebileceğim bir doğru parçası benim için yarıçap mıdır? Evet, yarıçaptır. Ben yarıçapın uzunluğunu biliyor muyum? Biliyorum. 5. Burası 5 ise buranın da 4 olduğunu biliyorum. Şurada bir dik üçgen oluştu, öyle değil mi? Burada bir dik üçgenim oluştu. Burası 4 birim. O'dan B'ye kadar 4 birim. O halde burası da 5 ise bu benim için bir özel üçgen. Ne, hangi özel üçgen? 3, 4, 5. O halde şurası da 3'müş. Burası da 3'müş. Neydi dikdörtgenimin alanı? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Uzun kenarımın tamamı kaç? 8 çarpı kısa kenarım ne? 3. O zaman alanım ne çıktı? 8 kere 3'ten 24 çıktı. Evet, geldik çemberde açılara. Şimdi çemberde açılarda ilk bilmemiz gereken olay şu. Merkez açı. Burası benim için nedir? Merkezdir. Her bir açının gördüğü çember parçası benim için ne olarak adlandırılır? Yay parçası olarak adlandırılır. Şimdi buradan devam ediyorum. Merkez açım alfa ise, yani merkezdeki bir açının gördüğü yay parçası kendi derecesi kadardır. Alfa ise alfa olarak görünür. Yani burası 60 derece olsaydı gördüğü yay parçası da 60 derece olacaktı. Burası 100 derece olsa gördüğü yay parçası da 100 derece olacaktı. Ne demiş zaten altında da? Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir.
Sorumuza bakalım. O çemberin merkeziymiş. AOB eşittir x artı 25. AOB neresi? AOB açısı burası. X artı 25 derece. MAB yayı. AB yayı A'dan B'ye olan yay parçası. Bu da neymiş? 3x eksi 45'miş. O zaman x nedir diye sordum. Şimdi bu bir merkez açı değil mi? Merkez açının gördüğü yay parçası neydi? Kendisine eşit olmayacak mıydı? Yani şu AB yay parçası da aynı zamanda x artı 25 değil midir? Sorun bitti zaten. 3x eksi 45 ne olacakmış? X artı 25'e eşit olacakmış. Sadeleştirelim. X'i bu tarafa attım. Eksi 45'i de bu tarafa atarsak artı 45 diye geçer, öyle değil mi? Artı x de bu tarafa eksi x olarak geçti. 3x'ten x çıkardım. 2x eşittir diyorum. 25 45 daha 70. Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. X buradan ne çıktı? 35. Gelelim. Bu benim için merkez açıydı. Şimdi çevre açıya bakacağım. Çevre açı demek açım bu sefer çemberin üzerinde olacak. Çemberin üzerinde olduğu takdirde ne olacak? Açı neyse gördüğü yay parçası da bunun iki katıdır arkadaşlar. Şimdi ne yazmışız altına bakalım. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Açı yayın yarısı. Ona göre karıştırmayı, sakın burayı karıştırmayın. Yani buradaki açım 30 derece ise gördüğü yay 60 derecedir. Tam tersini de verebilir sana. Yayın ölçüsünü verir. Yayı sallıyorum, ne versin? 150 derece versin. Sana yayın ölçüsünü 150 derece verirse açı ne olacak bu sefer? 75 derece, yani yarısı olacak. Bir çemberde eşit uzunluktaki kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri eşittir demiş. Yani AB eşittir AC ise AB yayı AC yayına eşit. Burada ne demek istedi? Şimdi şunu söylüyor bize. Diyor ki AB'nin uzunluğu AC'ye eşit olsun. Bunların uzunluğu farz edelim ki eşit. Buradan ne düşüneceğim? Şimdi bunun AB kirişinin gördüğü yay parçası şurası değil mi? AC'nin de gördüğü yay parçası burası. O zaman bu iki yay parçasının uzunlukları da birbirine eşit olur. Çünkü bunları kesen kirişlerin de uzunlukları eşit. Buradaki yay parçası 50 derece ise buradaki yay parçası da ne olur yine? 50 derece olur. Çünkü bunları kesen kimler eşit? Kirişler eşitmiş. Şimdi sorumuza bakalım. Soruda diyor ki İşte bir tane çember vermiş. Bir merkez açım var, bir de çevre açım var. X nedir diye sordu. İlk olarak nereden başlayacaksın? Tabii ki de bildiğin yerden başlayacaksın. Nereyi biliyorum ben? 70 derece. 70 derece nerede? Merkezde. O halde bu bir merkez açı. Merkez açının gördüğü yay kaç derecedir? Kendisiyle aynıdır. 70 ise burası da 70'tir. Burada ne var? Çevre açı var değil mi? Şimdi X açısı hangi yay parçasını görüyor bakalım. Gözlerim nereyi görüyor? B ile C'nin arasını görüyor. B ile C'nin arası bu çevre açı olduğu için 2x'e eşit değil midir? 2x eşittir 70 olacak o zaman. Çünkü BC yayı hem 70 dereceye eşit hem de 2x'e eşit. 2x eşittir 70'ten x buradan ne geldi? 35 derece geldi. Bakalım şimdi sırada ne var? Köşesi çember üzerinde bulunan ve kenarlarından biri çemberin teğeti, diğeri çemberin kirişi olan açıya teğet kiriş açı denir. Şimdi teğet kiriş açı neymiş? Bir tane kiriş var, bir tane de teğet var ve bunlar bir yerde bir noktada kesişiyorlar değil mi? Bunların ikisinin arasında kalan açı teğet kiriş açıdır. Şimdi teğet kiriş açının da olayı şu. Yine çevre açı gibi düşünebiliriz aslında. Gördüğü yer neresi bakın. Hop, şu ikisinin arası değil mi? Yani B'den T'ye kadar olan yay. Çevre açıda olayım neydi? Açı neyse gördüğü yay parçası da aynı, iki katı olacaktı. Alfa ise 2 alfa diyeceğim. O zaman teğet kirişinde olayı buymuş. Ne diyor? Teğet kiriş açının ölçüsü gördüğü yayın yarısına eşittir. Aynen onu söyledi işte. Şimdi bir sonraki özelliğimize bakalım. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Çap neresi? Burası. Bunu gören çevre açı 90 derece olmak zorundadır. Neden? Çünkü çap benim çemberimi tam iki eş parçaya ayırır. Çemberimin çevresi tamamı neydi? 360 dereceydi. O halde yarısı 180 derece yapmayacak mı? Yani beni 180-180 diye ayıracak iki parçaya. Yaylara baktığım zaman. Şimdi o halde bunu da bir açı olarak düşün. Açı olarak düşünürsen bunun gördüğü yay parçası kim? 180 derece. O halde bu yarısı olmayacak mı? O yüzden çapı gören çevre açı daima ne olmak zorunda diyorum? 90 derece olmak zorunda. Bir sonraki özellik, merkezden geçen kirişle oluşturulan teğet kiriş açının ölçüsü 90 derecedir. Yani merkezden teğete çizdiğim doğru ne olmak zorunda? Buraya dik gelmek zorunda arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Ne diyor?
AB çapmış. Tamam. Bakın hemen ne var burada? Çapı gören bir çevre açı var. Hemen ne diyorum? Burası diktir diyorum. T teğet değme noktasıymış. Tamam, burası da teğet. BTC açısı X'miş. BTC şurası. BTC dedik. Burada da bir ne var? Teğet kiriş açım var, öyle değil mi? O zaman diyor X kaç derecedir dedi. Şimdi burası 50. Burası 90 sa şuradaki açıya ne kalacak? 40 derece kalır. Devam ediyorum. Bu bir çevre açı. 40 derecenin gördüğü yay parçası kim? B'den T'ye kadar olan kısım değil mi? 40 ise burası ne olmak zorunda? 80 derece olmak zorunda. BT yayı 80'miş. X'te bir teğet kiriş açı değil mi? Teğet kirişin de özelliği neydi? Bu da aynı yere bakıyor. O halde BT yayı aynı zamanda neye eşit? 2x'e eşit. BT yayı hem 80'e hem 2x'e eşit. O halde 2x eşittir 80 diyebilirim. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm takdirde x'i ne bulacağım? 40 derece bulacağım arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Diyor ki AB 6'ymış. Hemen yazdım. AB kirişim 6. BC 8'miş. Yazdım buraya da 8'i. AB yayıyla BC yayının toplamı 180. Şimdi AB'nin veya BC'nin ayrı ayrı kaç derece olduğu beni ilgilendirmiyor. İkisinin toplamı neymiş? 180 dereceymiş. Şimdi burası 180 derece ise bu tarafa ne kalacak? Tamamı 360'tı. O zaman buraya da yine 180 derece kalır, öyle değil mi? Şimdi burada bir çevre açım var. Çevre açının gördüğü yer şurası değil mi? Gördüğü yay parçası 180 derece ise o zaman bu nedir? 90 derecedir. Çevre açı çünkü gördüğü yayın nesiydi? Yarısıydı. Burası 90 derece ise bir çevre açım var ve 90. O halde ben bunun uçlarından çizeceğim herhangi bir kiriş bana neyi verir? Çapı verir arkadaşlar. Burada aynı zamanda bir dik üçgen oluştu. 6, 8, 10 üçgen, öyle değil mi? Şimdi burası benim için çap. Neyi soruyor soru? Yarı çapı soruyor. Yarı çapı soruyorsa tamamı 10'du. O zaman buralara ne kalacak? 5, 5. Dolayısıyla yarı çapım neymiş? 5'miş. Geldik iç açı kavramına. Şimdi burada çoğunlukla karıştırdığınız bir nokta var. İç açılar daima merkez açı değildir. Sana eğer soruda demiyorsa ki E noktası merkez diye, o zaman orayı merkez alamazsın. Bu çemberin içinde herhangi bir noktada olabilir. Diyor ki çember içinde kesişen iki kirişin oluşturduğu açıya iç açı denir. İki tane kirişim var. Herhangi bir yerde birleşti bunlar. Şimdi buradaki alfa açısı benim için iç açıdır. Bu açıyı bulmanın yolu ne?
Alfa ne tarafa bakıyor? Buraya bakıyor değil mi? DC yayına bakıyor. Aynı zamanda ters açıdan ben şuraya da alfa diyebilir miyim? Derim. Alfa iki tarafa bakıyor değil mi? Bir AB yayına bakıyor, bir DC yayına bakıyor. O halde ben alfayı bulmak istiyorsam ne yapacağım? Bu iki yayın uzunluklarını toplayacağım. Ölçülerini toplayacağım ve ikiye böleceğim. Burası atıyorum A olsun, burası B olsun. O halde alfa açısı benim için nedir? A artı B bölü 2'dir. Gelelim sorumuza. Ne diyor? İşte bir tane burada çevre açı vermiş. Burada da bir çevre açı vermiş. K noktasına ne demiş? Merkez açı dememiş, öyle değil mi? Merkez açı demiyorsa kesinlikle burayı merkez almıyorum. X açısı nedir diye sordum. Hemen şimdi verilenlerimizi bir yerine yerleştirelim. 70 derece burası. 70 derece çevre açı, öyle değil mi? Gördüğü yay neresi? BD yayı. Bakın. Şu şekilde görebilirsiniz daha net bir şekilde. Nerede kaldı? BD'nin arasında kaldı. O halde çevre açı olduğu için burası tam iki katı, yani 140 derece olmak zorunda. Şimdi 40'a bakalım. 40 nereyi görüyor? AD ve DC kirişlerinin arası. Neresi? AC yayı. 40 ise bu da çevre açı. Çevre açı olduğundan dolayı burası 80 derece. Şimdi X'i soruyor bana değil mi? X'in önündeki ve arkasındaki yaylar kimler? 80 derece, 140 derece. O halde ben X'i bulmak için ne yapmak zorundayım? 80 ile 140'ı toplarım. 2'ye bölerim. Bu kadar. X buradan ne gelecek? 140 ile 80'i topla. 220 bölü 2'den X ne geldi? 110 derece geldi. Evet, şimdi bakalım. Az önce iç açıya bakmıştık. Şimdi dış açıya bakacağız. Ne oldu? Aynı noktadan çizilen iki kesen arasında. Kesen demek ne demekti? Merkezin çemberin içinden başladı. Dışarıda birbiriyle kesiştiler. Bunlara kesen diyoruz arkadaşlar. Arasında kalan açıya dış açı denir. Şimdi burası dış açıymış. Dış açıyı nasıl buluyorum peki? Dışarıdan bir göz olarak bak. Bu göz nereleri görüyor? Hangi yayları görüyor? Bir AB yayını görüyor, bir de CD yayını görüyor, öyle değil mi? O halde dışarıdakinden, yani büyük olan yaydan küçük olan yayı çıkartıp ikiye bölersem buradaki x açısını bulurum. Yani ben burada ne diyeceğim? Şuraya atıyorum A diyelim. Buradaki CD yayına da B dersek x ne olacakmış? A eksi B bölü 2 olacakmış. Hemen sorumuza bakalım.
Ne vermiş? Burada bir 40 derece vermiş. Buradaki yayın ölçüsünü vermiş. 130 derece. Burada da x'i vermiş. Şimdi burası x bir çevre açı değil mi? Çevre açının gördüğü yay kendisinin iki katı olacak. Yani buraya 2x diyebilirim. Şimdi burada bir dış açım var. 40 derece. Ne yapıyordum? 40 derece neye eşitti? Hangi yayları görüyor? BD yayını ve CE yayını görüyor, öyle değil mi? Büyük olan yay kim? 130, yani dışarıdaki. 130 eksi içerideki kim? 2x bölü 2 diyeceğim. Şimdi x'i ne yapmam gerekiyor? Burada yalnız bırakmam gerekiyor. İçler dışlar yapalım. 80 eşittir 130 eksi 2x. 2x eşittir 50'den x'te ne geldi? 25 derece geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Diğer derste daireyle, uzunluğuyla, alanıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.